Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Nulls Brawl oynayacağız. Şöyle gördüğünüz gibi. Arkadaşlar sesim birazcık garip geliyorsa kusura bakmayın. 47'de 47 karakter var. Bakın şöyle Squeak de var. Ben seçmiştim önceden. Birazcık da oynamıştım. Şöyle gördüğünüz gibi. Aksesuar ve yıldız güçleri gerilmeymiş. Bunları sonra bakarız. Şöyle gördüğünüz gibi Edgar'ın kostümü de var. Hangi kostümü göstereyim size başka? Amber'ınkini göstereyim. Amber de la Vega. Bakın arkadaşlar bu da var. Gördüğünüz gibi. Hemen bu karakterlerle oynayalım. İlk Squeak'i deneyelim. Hemen girsin. Bu arada Belle ve Belle'nin kostümü de var arkadaşlar. Bakın şöyle bir karakter. Vurduğu yere mayın atıyor. Aksesuarı da arkadaşlar bunu uzaltıyor vurduğu şeyi. Menzilini uzatıyor. Hemen öldük. Neyse önemli değil ölmemiz. Bakalım yenilmesi nasılmış. Yenilmesi böyleymiş. Kazanması nasılmış. Arkadaşlar dostluk maçında oynayalım. Çünkü kazanmasını görmek için. Yine de kazanırız ama çok zor olur. Evet. Şu kutumuzu alalım. Bakın şöyle vurduğu yere mayın bırakıyor. Hemen gidelim. Emojileri de arkadaşlar böyle. Şöyle gördüğünüz gibi. Yenildik. Devam edeceğiz. Arkadaşlar dediğim gibi ben ilk bir oyunu merak ettim. Oynadım. Şöyle. Bence bu iyi bir karakter. Gizemlilerde en iyi karakter bu olabilir. Çünkü arkadaşlar bence en güçlüsü dediğim gibi bu. Ultisini de size şöyle göstereceğim şimdi. Bakın. Şu Belli'nin üstüne atalım. Çok uzun. Bakın şöyle gördüğünüz gibi sıçrayınca öyle vuruyor. Hemen seni de öldürdük. Şöyle emoji atalım. Ben emojisini çok beğendim.
Şu botu orada öldürebilirsek. Hemen şöyle. Bakın şöyle menzilimi ultimi attım. Üstüne iki tane geldi. Hemen. Bir tane daha attık oraya. Gördüğünüz gibi. Çok hasar da veren bir karakter. Sanırsam gizemli olacak. Bakın bu bot 5 iyi oynuyormuş. Bot 2'ymiş. Geliyor. Kaçmam lazım. Kaçtım. Hemen. Şöyle bir, şöyle iki, şöyle üç. Menzilimi uzattım ve birbirlerini öldürdüler. Ben öldürmüşüm. Diyecek. Kazanma animasyonunu tam göremediniz, o yüzden kusura bakmayın arkadaşlar. Bakın kazanma animasyonu da böyle. Hemen başka bir karakter deneyelim. Leon deneyelim. Geçen bölüm Leon denemiştik. Leon denemeyelim aslında. Belle deneyelim. Tamam. Hemen girelim. Bu arada haritayı değiştirelim. İlk girip çıkış yapalım şöyle. Haritayı değiştirmeyi unuttuk arkadaşlar. Çift hesaplaşma. Hangi harita olsun? Mağarası, çift tabela. Fırtınalı çayır. Evet arkadaşlar, bu harita olsun. Herkes tek. Sen girelim bu sefer de. Şöyle gördüğünüz gibi Fener sende. Hemen giriyoruz. Girdik. Bu arada ben de ilk defa deniyorum Fener sen diye. Çok güzel atışları varmış. Şöyle ultimi koyarsam. Ultisi arkadaşlar. Ultisini ben çok beğendim ve çok güzel bir ultisi var. Dediğim gibi. Şu yükleri alalım hemen. Bu arada arkadaşlar kasıyorsak kusura bakmayın. Şöyle. Arkadaşlar eğer isterseniz 10 like olursa bunun karakter çıkartma bölümü gelebilir. Yani kutular açarım. Mesela sen diye kutulardan çıkartırız. Onu demeye çalıştım. Neyse biz bu adamla uğraşmayalım.
Şu Mr. P'ye gidiyorum. Öldürdük. Bu arada sen diye dıştan bakınca çok güzel gözüküyor bu kostümüne. Öldük. Neyse bakalım hemen nasılmış. Yenme animasyonu. Şöyle çıkış diyelim. Gördüğünüz gibi böyleymiş. Hemen başka bir karakterin kostümüne geçelim. Bu arada arkadaşlar hemen şunu bir deneyelim. Çünkü benim kontrolleri düzenleme yerim lazım. Yani kontrolleri düzenle deyip bunu büyüteceğim. Şöyle. Bunu da şuradan büyütüp şunu yukarı alacağım böyle. Aksesuarı da şöyle. Kaydet dedik. Bakın şöyle gördüğünüz gibi. Hemen çıkış diyelim. Kostümleri göstereyim arkadaşlar. Ne kostümü gelmişti? Surge'e kostüm gelmişti. El yapımı Surge. Bunun adı sanırsam başkaydı. Böyle koymuşlar. Şöyle gördüğünüz gibi. Colette'e gelmiş miydi? Colette'e gelmemişti. Pilot Colette. O vardı zaten. Colonel Ruff'a gelmişti. Mareşal Ruff. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Leon'a gelmemişti. Evet. Ama gümüşleri gelmiş arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi. Squeak'in kostümü yok. Byron'ın da yok. Sprout'un bu vardı. Spike'a da gelmemişti. Spike'a gümüşler gelmiş arkadaşlar. Bakın şöyle gördüğünüz gibi. Cine. Cine de saf gümüş ve saf altın kostümler gelmiş. Tara'ya gelmişti. Bakın şöyle sokak saf altın Tara, saf gümüş Tara ve tarih düşmanı Tara. Bibi'ye gelmiş miydi? Bibi'ye gelmemişti. Bu arada arkadaşlar atladıysam siz de yorumlara yazabilirsiniz. Pam bakın şöyle Pam tatilde var. Piper'ın da böyle kostümleri var arkadaşlar. Carl. Carl'la büyük bir ihtimal gelmemişti. Evet. Sanırsam kostümler bu kadar arkadaşlar. Bir de Max'e bakalım. Evet. Hemen şuradan çıkalım. Bir dahaki videoya arkadaşlar eğer isterseniz yani like atıp 10 like ve abone olursanız Devamı gelecek. Ve şuradan gördüğünüz gibi kutuları açacağız. Bu kutuların içinden bir karakter çıkartacağız. Gördüğünüz gibi. Bugünkü videomuz bu kadardı arkadaşlar. Görüşürüz.